dört yüz yetmiş altı metre. <laughs> Yani şu ana kadarki en iyi tahminim arkadaşlar dört yüz yetmiş altı metre. Nasıl diyor bakın, oyun bile şaşırdı. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uras. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir OpenGuesrr videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bir değişiklik yapmak istedim. Bugün sizlerle beraber kendi ülkemizin şehirlerini tahmin etmeye çalışacağız. Görselleri tahmin etmeye çalışacağız. Bakalım neler yaşayacağız. Daha fazla OpenGuessr'ın gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like yorum atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olup kanalımın bildirimlerini açıp diğer videolardan haberdar olabilirsiniz diyorum arkadaşlar. O zaman hemen ilk görselimizden başlayalım. Direkt dikkatimi çeken şöyle şanlı Türk bayrağımız oldu. <clears throat> Bakalım burası neresi bilmeye çalışacağız. Şimdi birazcık ilerleyelim. Ee, şöyle bir dakika. Hoppala dur. Biraz geri gel. Heh. Şimdi şurada atamız var zaten. Burası nere abi? Burayı nasıl bulabiliriz? Ya plakalar maalesef ki kapalı. Plakaları bulamayacağımız için işimiz bir hayli zorlaşacaktır. Bu tarz şeylerde böyle e, hakiki gün görmez köy ekmeği. Gün görmez. Gün görmez köy ekmeği. Gün görmez. Neresi acaba? Şöyle biraz ilerleyeceğiz tabii ki de. Hop taşınıyormuş Edison. Hmm, hoppala bir dakika. Ne? Recai Bey Sokak. Recai Bey. Recai Bey Sokak'tayız. Tamam da. Recai Bey Sokak nerede? Recai Bey Sokak nerede? Bir dakika, şurada bir C S M var. Recai Bey Sokak nerede? Hiç böyle bir isim isim yok mu? İstanbul'da mıyız acaba ya? Recai Bey Sokak. İstanbul mu acaba burası? Ah, aa, bir dakika bir dakika. Hop çöp kutusu gördüm bir dakika. Gel. Gel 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 gel. Ne yazıyor? Bilmiyorum. Saray Belediyesi mi? Ne yazıyor ya? Allah Allah. Okunmuyor. Dur bakalım şuradan okuyabilecek miyiz diyeceğim. Daha çok uzaklaşıyoruz. Burada dayılar bir toplantı var, bir konuşma var. Ee, şimdi Sarıyer. Heh, tamam. Sarıyer'miş. Tamam, süper. Sarıyer börekçisini gördüm. O zaman hemen Türkiye'mize geleyim. Sarıyer. İstanbul Sarıyer. Nerede İstanbul Sarıyer şimdi? Hop buldum. Sarıyer. Recai Bey sokak mokak diyordum. Yaklaşacağız Sarıyer'in merkezine. Recai Bey sokak. Görebilirsek kilitleyeceğiz tabii ki de. Şöyle Sarıyer'i kaybetmeyelim. Hı.
Recai Bey Sokak. Ee, Recai Bey Sokak. Hayat Sokak. Karakol Sokak. Sezar Sokak. Dursun Fakı var. Recai Bey. Recai Bey'i bulamadık. Ama biz abi şöyle yapalım o zaman. Tam merkezi midir bilmiyorum. Biz şöyle şu tarafa yollayalım. Yes dedim. Oha! altmış iki miles. Abi direkt dibine mi attık? Ne yaptık? Sarıyer burada. Saray. Aa, Saray yazıyormuş zaten. Bu süper abi. Çok yaklaştık gerçekten. altmış iki kilometre yakın ama yine uzak kaldı ya. Neyse, next round diyelim. Şöyle devam edelim. Şimdi yeşillik, yeşillik var. Şöyle gidelim. Rüzgar gülünün oraya. Burada bir şey bulamayız. Şimdi dağlık, dağlık bir yer. Böyle Balıkesir havası var ama yeşillik fazla böyle. Ne bileyim. Balıkesir tarafları mı acaba? Biz neredeyiz? Gözünüzü seveyim ya. Abi şöyle dağlık yer verince benim işim de zorlaşıyor ya. Aşağı mı insek? Aşağı inelim. Burada bir şey yok. Şöyle aşağı inelim. İn abi in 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 in. In. Ya bir şey görebilirsek şükür edeceğiz ama onun haricinde buradan nasıl tahmin yapacağız bilmiyorum. Şurada bir yerleşim var bakın. Büyük de bir yer ha. Hatta epey bir büyük bir yer yani. Büyük bir alan. Ama nasıl tahmin edeceğiz abi biz ya? Çok yeşillik var yani, burası Karadeniz'de olabilir. Yani Balıkesir'in oralar olabilir. Aklıma ilk Balıkesir geldi benim. Böyle daha çok dağlık tarafları olabilir. Yani Marmara'da yeşillik Bursa tarafları olabilir. Vallahi bir şey çıkaramayacağız acı buradan ya. Buraya ben Karadeniz desem ve tam Marmara havası alıyorum yani şu an. Ben Balıkesir diyeceğim herhalde buraya. Ama başka bir şey çıkabilir. E, İç Anadolu'da bu kadar yeşillik yok diye biliyorum. Yani e, şöyle biraz daha ilerleyelim. Hiç tabela da yok abi, görüyor musun? Araba falan geçmedi ya. Biraz daha gidelim artık. Gidelim ne kadar gideceksek.
Aha da durun bir dakika. Burada bir çeşme var. Burada bir şey yakalayamayız. Gidelim. Hadi biraz düz git be. Dönüyor yolu. Tamam. Yok abi, biz burayı tamamen sallayacağız. Ben ilk Balıkesir aklımdan geçiyordu. Bu da siz de gördünüz yani, bir şey çıkaramayacağız. Ben Balıkesir'in şöyle hmm, Susurluk değil de daha çok dağ taraflarına atıyorum, şuraya bir yere yolladım. Yes dedim. Oo, nere? Kınık mı? Abi çok iyi bilmişiz bu arada ha. elli dört. Very close. Çok yakın diyor. elli dört miles gerçekten çok iyi. Valla bilmiyorum, Balıkesir çok içimden geçiyordu. Tam böyle bir Marmara havası zaten sezdim açıkçası. <clears throat> Yani o yüzden Balıkesir demek istedim. Süper. O zaman next round diyelim. Şimdi yine bir dağlık. Hoppala, bir denizi gördüm. Çok güzel bir İstanbul burası bu arada. Ha. İstanbul'un tepeleri. Abi bura şey mi acaba ya? Bir dakika. Hiç yabancı gelmiyor bana burası. Biraz aşağı inelim. Yüksek ihtimalle yüzde doksan İstanbul'dayız. İzmir'de falan böyle bir yer olacağını sanmıyorum. Onun harici Bursa'da da yok. Antalya değildir. Yine yeşillik falan var. Tam İstanbul'un tepeleri falan ama neresi? Yine burada bir şey bulamayacağız gibi. Biraz ilerlesek mi? Hadi biraz daha ilerleyelim. Biraz daha, biraz daha. Biraz daha mezarlığa geldik. Bir dakika. Şurada bir şey yazıyor sanki. Gel. Yavaş. Ne yazıyor? İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Aa, okunmuyor. Ama İstanbul abi. İstanbul ben okuyabildim de. Bas Belediyesi. Şurada ne yazıyor okuyamıyorum. Ters yazıyor. Bas. Hiç okunmuyor ya. Tüh. Tüh be. İstanbul ne yazıyor şurada? Mez Mezarlar Dairesi falan bir şeyler yazıyor da. Ha, çok iyi olurdu be. Okuyabilsek süper olurdu. İstanbul olduğunu ben de anladım da. Denizden falan zaten direkt çaktık meseleye ama. Murat Bey. Ha, Murat Bey mezarlığı. Murat Bey nerede ama abi? Murat Bey. Buna daha net bir yer lazım. Nere bura? Yeşil bir dakika, hop, Yeşiltepe diyor. İstanbul. İstanbul Yeşiltepe ne taraftaki ya? Hiç İstanbul'da da çok aram yok bu arada ya.
İzleyenler bana biraz tepki gösterebilir bilemezsem eğer. Burada Yeşiltepe'de oturanlara da şöyle selam olsun diyelim. <clears throat> Ee, şimdi hı, bir çöp kutusu. Onu istiyordum açıkçası. Biraz gel. Ne yazıyor? Çatalca tamam. Çatalca. İstanbul Çatalca. Ee, İstanbul nerede? Heh, Türkiye. İstanbul. Çatalca direkt gözüme çarptı. Yeşiltepe. Çatalca Yeşiltepe. Ee, Yeşiltepe. Murat Bey Yeşiltepe oralarda bir yerde. Çatalca çok büyük maalesef. Şöyle bir dakika Çatalca'yı bir daha görelim. Ha. Bir dakika kale içi falan diyor Çatalca'da. Yeşiltepe nerede acaba? Aa bir dakika. Şöyle tahmin yapalım. Mantıken bir dakika Çatalca nerede kalıyor? Burada değil mi? Çatalca'da biz ne gördük daha demin? Karşısında direkt eee, şurada deniz bakın. Şu aradaki denizi görüyordu değil mi? O zaman çok uzak olmasa gerek. Şurada mı arayacağız acaba? Ne diyorsunuz? Bu taraflar olabilir. Ben biraz daha bir dakika. Şurada bir Murat Bey gördüm. Murat Bey'i yukarıda gördük. Murat Bey mezarlığı vardı hatta. Yeşiltepe'de burada olsa gerek. Ee, Yeşiltepe Caddesi süper. Yeşiltepe Caddesi. Yani buraya bir yere atıyorum. Çok yakın bir yerde olsak gerek. Yani şuralarda bir yerde çıkacak. Hani haberini vereyim. Basıyorum. İnşallah çok yakındır. Bastım. dört yüz yetmiş altı metre. <laughs> Yani şu ana kadarki en iyi tahminim arkadaşlar. dört yüz yetmiş altı metre. Nasıl diyor bakın oyun bile şaşırdı. How? Nasıl diyor. O zaman devam edelim. Next round. Çok iyi gördük orayı. Ne yazıyor abi? Adıyaman yazıyor <laughs> yerde kocaman. Adıyaman mı? Yani Adıyaman'ı yazmasa emin olun buraya Adıyaman demem ya. Yani nasıl bileceğim ama Adıyaman neresi işte şimdi. Adıyaman, Adıyaman, Adıyaman. Hiçbir cadde ismi yok. Buraya da gidemiyoruz. Adıyaman'ı sallayacağız o zaman abi. Biz bilemeyiz. Gel nerede? Turkey. Gel güneye. Buralarda bir yerde Adıyaman. Dur. Yaklaş abi. Adıyaman. Ama Adıyaman'ın neresi? Bağbahçe tarafı mı? Abi şöyle Adıyaman'ın şurasına böyle sallıyorum tamam mı? Şöyle ortaya attım. Oha! otuz dokuz Mayıs. otuz dokuz kilometre. Ah be. Yaklaşmışız. Devam. Next round.
Şimdi biz neredeyiz? Ne yazıyor abi yerde? Tarihçi cam bir şey yazıyor ama anlayamadım. Burada tam Ege havası var var ya. Ege, Ege olabilir buralar. Burada sanki bir Manisa tarafları olabilir. Karesi büfe, çiğ köfteci falan var. Bir dakika, palmiyeyi görünce işler değişti. Ya Ege'ye ya Ege ya Akdeniz. Ben orası ya Ege ya Akdeniz abi. Yüzde yüz eminim. Balıkesir. Hadi be. Balıkesir Karesi. Tamam. Ee, Balıkesir çıktı. <laughs> Balıkesir Karesi'ye gideceğiz. Balıkesir Karesi nerede ama? Balıkesir Karesi nerede? Manyas değil. Dursun Bey. Sınırları hiç bilmiyorum biliyor musunuz? Hani Balıkesir Karesi. Gözükmüyor da ya. Biraz daha yaklaşalım. Biraz daha yaklaştım. Yazmıyor da. Tüh. Manisa'ya geldik. Akhisar, Kırkağaç, Soma. Karesi, karesi, karesi. Biraz daha yaklaşalım. Aha bir dakika, karesi gördüm. Karesi nere? Karesinin tam merkezine atalım. Şöyle ortasına yolladım. Guess dedim. Ne? Bir dakika. Oo. dört bin dokuz yüz metre. Yaklaşmışız. Rainbow. <laughs> Oyun da şaşırdı. Ee, dört bin dokuz yüz yards yani metre yaklaşmışız abi. Çok yakın. Oha. Bir hayli yakın. Ama rekor tabii ki bu değil. O zaman next round deyip devam edelim. Bu arada sonraki görselimize geldik arkadaşlar. beş seviye olmuşuz. <laughs> Ee, yerde Yarbay yazıyor. Neresi ama Yarbay? Biraz e, eski bir yere benziyor. İleri gidemiyoruz. Google bu kadar çekebilmiş fotoğraflarını. Hoppala dur. Malazgirt Merkez Köy Camileri yaptırma Malazgirt. Güneyde falan mıyız ya? Tekinler Mobilya. Buradan reklamını da çektik. Tekinler Mobilya. Ee, Keklik, Odun Kömür bir dakika. Keklik, Hasan. Hop bir dakika. yirmi yedi. Antep'te miyiz? Ya da adam rastgele mi geldi buraya? Bence Antep'te olabiliriz ama Antep'in neresi burası? Antep. Bence Antep'teyiz bakın. Şöyle zaten güney dedim ama şurada m- mekan yirmi yedi yazıyor. Tamam. Ben buna güveneceğim. Çünkü başka elimde bir şey yok. E, bilgi yok. Gaziantep'e geldim. Gaziantep'te neresi şimdi? Şahin Bey mi? Gaziantep neresi? Ee, bilenler zaten şu an e, çıldırıyordur ben bilemiyorum diye. Gaziantep'te neresi burası? Şimdi Gaziantep il sınırı burası. Şöyle bakacağız. Ee, Gaziantep. Gaziantep.
Merkez tarafları mı acaba? Sanayi Mahallesi. Buralar olabilir mi? Ben buraya atacağım abi. Sanayi Mahallesi. Emin değilim. Guess dedim. Ee, üç yüz. Aa, bir dakika direkt. Hadi ya. Aa, direkt e, Malazgirt diye bir ilçe varmış. Orasıymış. Direkt e, ilçenin adıymış Malazgirt. Tüh be. Kötü oldu. Olsun olsun olsun, sıkıntı yok. Son iki görselimiz bu ve bundan sonra e, videoyu bitireceğim, noktalayacağım arkadaşlar. Direkt çöp su gördüm. Ne yazıyor? Şehit şey Belediyesi. Ne yazıyor? Okuyamıyorsun ki abi ya. Karalamışlar. Git abi git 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 git. Toros gördük bir tane. Devam. Bas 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 bas. Neredeyiz biz ya? Buralar nere abi? Koltuk yıkama. Tamam. Belki ileride bir şey görürüz. Bir Toros. Ya şu plakaları açsanıza ya. Otobüs durağı. Bakın şurada bir otobüs. Gaziantep. Yakaladık. Tam Gaziantep değil. Güzel. Gaziantep'in neresi burası? Burada çukur işareti. Çocuklar toplanmış. Elebaşı. <laughs> Burada. Ne yazıyor? Kuzu hırdavat. Burası nere ya? Antep'in neresi abi burası? Bilenler şu an zaten biliyordur. Beşiktaş falan yazıyor çocuklar. O Real, Real Madrid mi? O. Bu arada Real Madrid Şampiyonlar Ligi'ni de aldı. İzleyenler biliyor zaten. Şehit Kamil Belediyesi. Şehit Kamil. Neresi burası ama? Antep'te. Şehit Kamil Belediyesi. Ben bilemem ki burayı. Şehit Kamil Bey. Antep'te. Antep'e geldim. Yine eee, şimdi Şehit Kamil Belediyesi. Nasıl bulabiliriz ki? Antep'i kaybetmiyorum. Ha, Şahin Bey. Bu taraflar mı acaba? Şehit Kamil. Ee, heh, gördüm. Şehit Kamil. Şehit Kamil'miş bu arada. Tamam, Şehit Kamil Belediyesi burası, bir dakika. Biraz yukarı çıkacağım. Şurası tamam mı? Ee, şuraya böyle bir atıyorum. Yes dedim. dokuz nokta bir Mayıs. İyi, güzel. Biz nereye buraya işaretledik? Göksüncük tarafı çıktı. Yani güzel, altı seviye olduk. Son görselimizde geçelim, dokuz metre, dokuz kilometre iyidir. Şimdi Bayramiç. Bayramiç. Neresi Bayramiç? Bir dakika. Yolda bir şey diyor. Okuyamadım ya. Bayramiç tanıdık geliyor bana ya bu arada. Bayramiç. Ezine miydi? Çanakkale mi Bayramiç? Bir dakika. Bayramiç. Emin değilim. Emin değilim ama Bayramiç. Bayramiç, Bayramiç. Bayramiç. Çok tanıdık geliyor ya. E, Çanakkale'de miyiz acaba? Şurada Çanakkale tamam. Belen, Ortaca, Karaca, Kirazlı, Dedeler, Harmancık. Neyse sıkıntı yok. Devam edeceğiz. Şöyle birazcık ilerleyelim. Bayramiç. Aa bir dakika şey mi acaba burası? Bir dakika. Bir, hmm. Kütahya tarafı olabilir mi buralar? Biga Miga diyor. Dur bakalım. Kütahya'ya gidelim. Bilecik, Sakarya. Ee, Kütahya tarafına olabilir mi bilmiyorum. Hmm, Hisarcık var. Evet değil. Ee, bizim Söğüt. <laughs> De. Abi ben Kütahya tarafına atacağım herhalde ya. Simav. Domaniç'ti o evet. Bayramiç değil ama. Ya ben Kütahya tarafına atıyorum. Emin değilim. Yes dedim. yüz yetmiş üç kilometre. Neresi çıktı? Çok. Aa harbiden bir dakika. Bayramiç tabii ya. Evet göremedik abi. Şu Ezine yolunu göremedik. Kendim videoda dedim hatta. Ezine Bayramiç emindim de. Göremedik işte ya. Şuraya aradım ama Bayramiç göremedim. Daha çok yukarıları aradım. Ya direkt bulurmuşum aslında yol, yolun üzerinde zaten. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Daha fazla OpenGuesrr gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.